Anayasa Mahkemesi aldığı kararla resmi nikaha gerek duymaksızın imam nikahının önünü açtı. Erzurum'da bir mahkemenin başvurusu üzerine resmi nikah aranmaksızın dini nikahın önünün açılması gerekçe olarak da birlikte yaşayanlara cezai yaptırımın olmaması gündeme bomba gibi düşerken, bu konu hakkındaki vatandaşların görüşlerini ise hep birlikte öğreniyoruz.
Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bir karar üzerine resmi nikah olmadan dini nikah yapılabilecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu, bu, bu karar e, tamamen yanlış bir karar. Özellikle e, çok eşliliği artıracak, e, küçük yaştaki çocukların e, eş olma durumlarını artıracak ve e, ülkemizde e, bayanlar açısından e, şiddeti artırıcı ve erkek hegemonyasının hakim olduğu bir e, Türkiye'nin altyapısını hazırlayacaktır.
Doğru değildir. Evlilik yaşları da daha küçük olur. İstedikleri an bırakıp atarlar yine. Yani mirastan da yok oluyor. Hiçbir hakkı olmuyor.
Bence e, kadınlara elindeki mevcut e, hakları elinden alınmış bir karar.
Dini nikah bence çok saçma.
Tamam, dini nikah olabilir ama bir, bir eşle dini nikah kılır. Çünkü biz Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Laik bir ülkede yaşıyoruz. Şeriatı istemiyoruz yani.
İmam nikahı resmi nikahtan sonra olması gereken bir kuraldır bana göre. Kadının evlenirken de miras yönünden de hiçbir hakkı olmayacaktır. Yani kadının e, mal olarak alınıp satılmasına e, neden olacak bir kuraldır. E, çok uygun bulmuyorum. Kadın hakları açısından bu karara karşı olduğumu belirtmek isterim.
Vallahi öyle şeyler yapıyorlar ki ortalıkta o kadar çok nikahsız çocuk, soyadı birbirini tutmayan kardeş, kardeş evlilikleri, ailenin dağılımı, miras paylaşımı, her şey mahvoldu. Her şeyi alt üst ettiler. Çocuk evlilikler çoğalır, kadın cinayetleri çoğalır ki zaten çok ülkemizde. Yani bir şeyi el attılar mı her şeyi karıştırıyorlar. O kanunu düzelttik derken bu kanunu mahvediyorlar. Bunu da ellerine yüzlerine kanun yapıcıların hepsi mahvedecekler, bulaştıracaklar. Benim görüşüm bu. Hiçbir şey kadını savunmuyor. Her şey erkeğe yönelik yapılıyor. Bunların hepsi erkeğe koruyor. Evliliğini koruyor, metres hayatını koruyor, çoluk çocuk haklarını koruyor, mirasını koruyor. Kadın yönünden bakarsanız sıfırın altına düşüyor artık.
Tamamen kadın düşmanı bir karardır. Ee, en başta çocuk gelinlerin artmasına sebep olacak bir karardır. İşin ilginç yanı çocuk yaşta evliliklerle ilgili e, hiçbir çalışma yürütülmezken onun önünü açan bu kararda e, kadınların düşmanı olan bir politikanın olduğunu bir kez daha gösterdi. Hem kadına yönelik şiddeti, hem kadının aile içine hapsedilmesini, hem de muhafazakarlığı arttıran bir karardır bu.
Bu kararla artık kadına şiddet çok daha fazla ağır boyutlarıyla gelecek, sayısal olarak çok artacak.
Ee, çocuklar güvencesiz olarak ortada kalacak. Çok sayıda çocuk, sorumlu çocuk olacak. Ee, bundan sonra e, kadınların artık evlilik malları ile ilgili hiçbir güvencesi kalmayacak. Yani kısacası kadınlar için, çocuklar için çok vahim bir karar bu.